Merhaba arkadaşlar. Birçoğumuz gökyüzüne bakmayı, o sonsuz boşlukta neler olduğunu merak etmeyi severiz. Peki ayın kan kırmızısı bir renge büründüğünü hiç gördünüz mü? Eğer görmediyseniz bu pazar tam anlamıyla nefes kesen bir manzaraya tanıklık edeceksiniz. Bugün 7 Eylül 2025'te gerçekleşecek olan kanlı ay tutulmasını, yani bir tam ay tutulmasını konuşacağız. Ve ayın neden bu kadar ürkütücü ve bir o kadar da büyüleyici bir renge büründüğünü anlatacağız. Bu olay ayın dünyanın gölgesine girmesiyle yaşanır. Güneş, dünya ve ay tam olarak aynı hizaya gelir. Ayın yüzeyine düşen normal güneş ışığı kesilir. Peki neden zifiri karanlık yerine kırmızı bir renk görüyoruz? İşte işin sırrı burada. Dünyanın atmosferi. Güneş ışınları atmosferimizden geçerken tıpkı bir prizma gibi bükülür. Mavi ve yeşil gibi kısa dalga boylu ışınlar etrafa saçılırken, kırmızı ve turuncu gibi uzun dalga boylu ışınlar bükülerek Ay'a ulaşır. Bu yüzden Ay tamamen kararmak yerine tıpkı gün doğumu veya gün batımında olduğu gibi kızıl bir renge bürünür. Bu göksel olaylar belirli döngülerle tekrar eder. Bilim dünyasında Saros döngüsü adı verilen bu döngüye göre benzer bir tutulma yaklaşık her 18 yıl 11 günde bir gerçekleşir. Yani aslında şahit olduğumuz bu manzara kozmik bir dansın düzenli bir tekrarı. Unutmayın, bu tutulma Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak ve ay yaklaşık 1,5 saat boyunca tamamen kırmızı renkte kalacak. Işık kirliliğinden uzak bir noktadan izlerseniz bu eşsiz gösteriyi çok daha net görebilirsiniz. Eğer siz de benim gibi uzaya ve gizemlerine aşıksanız bu gibi içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki kozmik macerada görüşmek üzere.